Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz gönlü güzel takipçilerim. Evet, bir gönlü güzel takipçimden hediye video geldi arkadaşlar. Evet, gördüğümüz gibi ilk başta hemen videonun başında harika güzel menekşelerini bizlere göstermiş Neşe Hanım. Evet, Neşe Çalık hanımefendi Elazığ'dan göndermiş hediye videomuzu. Kendisine çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hemen de şöyle videoya başlamadan önce bana olan notunu iletmek istiyorum. Gülay Hanım, lütfen yayında seni kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Seni çok sevdiğimi eğer söyler misin orada yayında diye. Ben de söylüyorum arkadaşlar. Elçiye zeval olmazmış. Evet Neşe Hanımcığım, kalpler karşılıklı canım benim. Ben de seni çok seviyorum arkadaşım. Allah razı olsun. Bu güzel videoyu gönderdiğin için de videonun başında hemen çok çok teşekkür ederim. Şöyle yaprak güzellerini gösterdik ama tekrardan onlara döneceğiz arkadaşlar. Şöyle birer birer tekrardan izleyeceğiz. Evet, öncelikle selamlarımızı, sevgilerimizi ilettikten sonra ve bizi nereden izliyorsanız arkadaşlar videomun başında hemen söyleyeyim. Eğer yorumlar kısmına da eklerseniz çok sevinirim. Ve gelelim buradaki güzelliklere. Hemen kalonşo ve yaprak güzelini ıslatmış arkadaşım. Köklensin diye. Ve harika güzel kaktüs, aranjman kaktüs yapmış. Ve çocukluğumuzun hatırası Rüzgar Gülü'nde görmüş olduk arkadaşlar. Çocukken hemen hemen hepimiz oynamışızdır o rüzgar gülüyle. Evet, gelelim geri tekrardan yaprak güzellerine. O kadar güzel yaprak güzelleri yapmış ki arkadaşım. Ve kalonşosu köklenmiş. Çok güzel, emeğine sağlık arkadaşım. Evet, Elazığ'dan Neşe Hanım. Neşe Çalık Hanım. Canım benim, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoyayı biraz çok kısa göstermişsin ama keşke biraz daha uzun gösterseydin ama yine de ellerine sağlık. Evet. Aranjman yapmış arkadaşım. Ve gelelim Difenbahyasına. Difenbahya çok güzel bir yavrular vermiş. Gülay Hanım bu bir şeyler çıkardı. Acaba ney bu diye sormuştu özelden. Çiçekler çıkarmış arkadaşlar. Çiçek açmış Difenbahyamız ve bu arada da dip kısmında da yavrular olduğu için birazcık üzülmüş ve yaprak sararması yapmış. Onu da söyledim, anlattım kendisine. Gücünü yavrularına vermiş ve çiçeğine vermiş Difenbahyamız. Evet, gelelim kalonşolarımıza. Ben zaten Difenbahya'yı anlatırken kalonşolara geçtik bile. Evet, harika güzel. Şöyle misler gibi yetiştirmiş arkadaşım, tertemiz. Çok güzel. Evet, emeğine, ellerine sağlık arkadaşımın kalonşoları o kadar güzel açmış ki. Bu kalonşoları benden almıştı arkadaşım. Hemen hemen 1,5 yıl oldu mu arkadaşım bilmiyorum ama yorumlar kısmını eklerseniz sevinirim. Evet, dikenler tacını da az önce gördük. Az sonra zaten tekrar göreceğiz.
Evet arkadaşım, gerçekten maşallah diyelim, 40.000 kere maşallah. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Evet. Gülay Hanım acaba yapabilir miyim diye söyledin ama arkadaşım o kadar güzel çekmişsin ki, o kadar güzel yetiştirmişsin ki çiçeklerini. Evet, burada da kalonşo manginisi var arkadaşımın. Kalonşo mangini çok güzel yetiştirmiş arkadaşım. Hemen yan tarafında da kuşkonmaz var arkadaşlar. Kuşkonmaz bizim burada dağlarda yabani olaraktan yetişiyor. Tabi bazen de böyle saksılarda evlerimizin içerisinde yetiştiriyor. Evet, tavşan kulağı, kaktüs ve dikenler tacı. Evet, bunu ben dağ palmiyesi diye biliyorum arkadaşlar. Varsa bir ismi söyleyin. Evet, tekrar geldik kalonşolara. Bıcır bıcır. Bıcır bıcır o kadar güzel açmış ki maşallah. Ay şunun rengine bakar mısınız? Ay çok tatlı. Ay yıldız kalonşo. Misler gibi. Aha, arkadaşım emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel. Bir kocaman bir alkışı hak ediyorsun canım benim. Gerçekten çok güzel bakmışsın. Çok güzel yetiştirmişsin. Ellerine sağlık canım benim. İyi ki varsın arkadaşım. İyi ki bizlere bu güzellikleri gösterdin. Tüm takipçilerim de buradan eminim ki çok sevmişlerdir. Çok güzel sarı ve kırmızının uyumu. Evet, bu kaloncu çok erken açan türlerden. Benim de vardı çünkü aynısından. Evet, burada yine yıldız kalonşomuz. Bu arada arkadaşlar videomun hemen buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hemen burada hatırlatma yapayım. Kanalımıza abonelikler tamamen ücretsizdir. Gönül rahatlığı abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve like'larımızı unutmuyoruz. Zil butonunu da açarsanız yayınlayacağımız videodan haberdar olursunuz dedik ve evet, çok güzel arkadaşım, ellerine sağlık canım benim. Evet, Instagram hesabım ve TikTok hesabımı da takip edebilirsiniz arkadaşlar. İsmim her yerde aynı. Gülay Hanım'ın Çiçekli Dünyası. Evet Neşe Hanımcığım, hangi toprağı kullanıyorsun arkadaşım? Ben mesela orman toprağı kullanıyorum ama sen belirli bir toprak var mı? Belirli bir markası var mı canım benim? Onları da yazarsan yorumlar kısmına sevinirim. Evet, yıldız kalonşu. Bunlardan bende kalmadı canım benim. Pembesi, sarısı, beyazı vardı. <clears throat> Evet, çok güzeller.
Hem yaprak formu hem çiçek formu o kadar güzel ki. Evini resmen çiçek bahçesine çevirmişsin arkadaşım. Çok güzel maşallah. Geriye dönük videolarımda kalonşo bakımları var arkadaşlar. Hem yapraktan hem de çelikten çok kolay yetiştirebilirsiniz. Sadece tüm çiçekler gibi kalonşolar fazla aşırı çamur toprağı sevmez. Sukulent cinsindendir. Evet, cam önünden de o kadar güzel ışık almış ki arkadaşım. Gerçekten konumu çok güzel olmuş. Kalonşoları da çok sevmiş. Bol güneşi, bol ışığı seven kalonşolar bence yerini sevmiş ve yeri çok güzel olmuş. Evet arkadaşım, hangi toprağı ya da hangi markayı kullandığını da yazarsan sevgili takipçilerim de oradan yorumlar kısmından okuyabilir, sabitlerim. Özel bir şey vitamin veriyor mu, özel bir bakım yapıyor mu? Hepsini yazarsan sevinirim. En azından oraya bir sabitlerim arkadaşım. Yorumunu başa tuttururum. Evet, kalonşolar bol güneşi, bol ışığı sever dedik ve her türlü toprakta çok kolay yetişebilen bir tür aslında kalonşolar. Sadece konumu çok önemli arkadaşlar. Tabii çok hastalanıyorlar. Yaprak biti, unlu biti olabiliyorlar. O zaman da ister zirai ilaç kullanabilirsiniz, isterseniz de doğal yöntemlerle tedavisini, çiçeklerimizin bakımını yapabilirsiniz arkadaşlar. Tedavisi dedim çünkü onlar da bir canlı benim gözümde. Evet, kırmızılar her zaman bu kırmızı, bu tür çok erken açan bir tür arkadaşlar. Evet, bu arada bizi nerelerden izliyorsunuz arkadaşlar? Nerelerden bizi takip ediyorsunuz? Nerelerden bize abone olduğunuzda izliyorsunuz? Hepinizden Allah razı olsun. Yorumlar kısmına da yazarsanız sevinirim. Bu arada siz de eğer böyle çiçekleriniz varsa, Neşe Hanım'ın çiçekleri gibi çok güzel çiçekleri varsa, benim için böyle kısa kısa videolar çekip Instagram hesabından bana ulaşırsanız arkadaşlar, WhatsApp'tan bana gönderirsiniz. Oradan bu çiçekleri sizler için hem sizin isminizi söyleyerekten hem de çiçeklerinizi sevgili takipçilerimle paylaşırım arkadaşlar. <clears throat> Evet, beyaz da çok güzel. Bilmiyorum, bütün renkler güzeldi. Bu beyazın asilliği de daha bir farklı. Hepsi çok güzel. İnsan istiyor ki bütün çiçeklerden, bütün güzelliklerden olsun istiyor. Bir çiçek sevgisi böyle bizim içimizde. Yani eğer bir renk, bir tür çiçeğimiz varsa onun tüm renklerinden edinmeye çalışıyor. Bunu bütün çiçek sever takipçilerim bana katılacaktır arkadaşlar. Ama çok güzel. Yeri, konumu harika olmuş bence.
Tam da mevsimi, kalonşo mevsimi. Kalonşo cenneti olmuş arkadaşım evin, Neşe Hanımcığım. Resmen kalonşo cenneti olmuş evin maşallah. Güle güle otur canım benim evinde. Bizleri de konuk ettin. Allah razı olsun. Evet arkadaşım. İnşallah böyle güzel videolarını tekrar beklerim. Tekrardan çekip kısa kısa gönderirsen inşallah tekrar böyle yayınlarım arkadaşım. Evet, bir başka videomda inşallah tekrardan görüşürüz arkadaşlar. Like'larımızı unutmuyoruz. Kocaman sevgiler, sevgiler, kocaman öpücükler herkese. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Evet, şöyle tekrardan biraz gösterelim videomuza inşallah. Birkaç dakika sonra şöyle birkaç dakika izleyelim ve vedalaşalım arkadaşlar. En güzel terapi çiçek terapisi diyelim. Ve videomuzu kanalımızı paylaşırsanız çok sevinirim. Bu da çok özel bir tür arkadaşlar. Çok özel ve güzel bir tür. Bayıldım. Muhteşem olmuş bence. Süper. Ve dikenler tacı yakışmış bence kalonşoların ortasında. Kral gibi. Evet, bütün prenseslerin işte bir tane de kral olmuş dikenler tacı. Bayıldım arkadaşım. Tekrar videolarını lütfen bekliyorum. Birkaç video daha böyle çiçek videoları eğer çekersen. Mesela hoyanı, difenbahyayı. Evet, muhteşem çiçeklerini tekrardan böyle bekliyorum arkadaşım videolarını. Mesela hoyaya süt verdiğini anlatmıştın daha önce. O videolarda benimle paylaşırsan tekrardan sevinirim. Şöyle onları biraz şöyle uzun uzadıya çekersen sevinirim arkadaşım. Hele o yaprak güzellerine de bayıldım. Tüm çiçeklerin senin gönlün gibi güzel arkadaşım. Çok sağ ol, Allah razı olsun. Ve buradan da Elazığ'a da kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum geri tekrar. Bizi nereden izliyorsanız tüm Türkiye olsun, yurt dışı olsun kocaman sevgiler, selamlar gönderiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İnsan izlemeye doyamıyor. Evet, sizinle beraber ben de ilk defa izliyorum arkadaşlar videoyu. Başında 1-2 saniyesine bakmıştım ama sonra beraber şöyle beraber izlemiş olduk videoyu.
Hepsinin yeri ayrı arkadaşım. Evet, tekrardan geldik muhteşem difenbahyasına arkadaşımın. Çok güzel yavrulamış. Ve yavrulayacağım diye üst tarafını birazcık sarsılmış arkadaşlar. Gücünü tamamen köküne vermiş çünkü. Evet, çiçekleri de şöyle daha yakından görmüş olduk. Evet arkadaşlar. Tekrardan kalonşomangini ve kuşkonmazık gördük. Difenbahya'yı gördük. Muhteşem çiçekler için teşekkür ederiz arkadaşım. Allah razı olsun. Ve hayırlı geceler diliyorum şimdiden. Çünkü gece çekiyorum arkadaşlar bu videoyu. Gece seslendiriyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Harika güzel menekşelerle başladık ve menekşelerle bitiriyor arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere geri tekrardan.